Birinci soruya bakalım. Birinci öncülde diyor ki f r'den r'ye fx eşittir üç x eksi bir fonksiyonu örtendir. Bir kere şunu söyleyeyim. Reel sayılardan reel sayılara fx eşittir ax artı b tipindeki doğrusal fonksiyonlar daima birebir ve örtendir. Birebir ve örtendir. E, grafiğini de çizdim. Bakın, bir fonksiyonun örten olması için değer kümesiyle değer kümesine reel sayılar, görüntü kümesinin birbirine eşit olması lazım. Grafikten gördüğümüz gibi bu fonksiyonun görüntü kümesi de bütün reel sayılardır. Dolayısıyla bu fonksiyon örtendir. iki. E, doğal sayılardan doğal sayılara hx eşittir x artı iki fonksiyonu birebirdir. Şöyle, e, birebirliğin tanımı neydi? Tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklı olacak. Bu doğal sayılardan sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç diye gider. E, hx x artı iki yerine x'e sıfır ver, bir ver, iki ver, üç ver. Hiç e, görüntüde iki eleman birbirine eşit olmadığı çok bariz belli. Dolayısıyla fonksiyon birebirdir denir. Bu da doğru. Üçüncü öncülde yine birinci öncüldeki gibi neydi? Fonksiyonun değer kümesi, bakın bu. Görüntü kümesine, fonksiyonun görüntü kümesi demek alabileceği değerler. Şimdi x kare, x kare daima nedir? Sıfırdan büyük veya eşittir. O zaman x kare artı üç de üçten büyük veya eşittir. Dolayısıyla görüntü kümesi üç kapalı sonsuz açık aralığındadır. E, görüntü kümesi bu. E, değer kümesi de zaten soruda o da üç ile sonsuz açık aralığında verildiğinden birbirine eşit olduğundan fonksiyon kesinlikle örtendir deriz. Dolayısıyla üç öncül de doğrudur. Doğru seçenek Edirne'dir.